Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz yeni gelen premium sandığı açacağız. Bakalım arkadaşlar. Ben deneyeceğim, bakalım nasıl gidecek ben de merak ediyorum. İlk önce şu tekliğe deneyelim, bakalım ne çıkacak. Pek fazla bir şey inanmıyorum ama bir şey çıkmaz. Zaten onda da bir şey çıkar. Yok, çıkmadı. Ben biliyordum zaten. Dur şu ilk onda baya bu kafe çıksa bana yeter. O ezan okudu. <laughs> Evet, deneyelim bakalım. İlk önce şu M16 nasıl ya? Ama böyleymiş. Evet, deniyoruz bakalım. Pek fazla inanmıyorum bir şey çıkacağına. Evet, bu çanta güzel. SKS güzelmiş. Yok, bu değil, bu değil. Aha işte bu. İşte bu. Yine SKS verdi. Ne biçim şans bu. De neyse biz yine de videolara geçelim, onu atalım bakalım. Evet, bir tane daha kutu açacağız arkadaşlar. Ben bu sürekli birkaç tane hesapla bölüyorum. Yani birleştirerek yapıyorum ben bunları. Bakalım bundan ne çıkacak. Evet. Aynı. Bunda bir şey yok. Diğer hesaba geçelim. Bakın bu. Keşke bu setlerden bir tanesini verse diyor. İlla ki yeni hesap mı açacağız? Yeni hesap açmaktan bıktım ya. De neyse deneyelim bakalım. Bu sefer ne çıkacak merak ediyorum. Evet bakalım. Ver bakalım. Bu ne? Değişik bir set. Diğer hesap. <laughs> Bu sefer malzemeden, ay evet malzeme deniyor. Bu araç çok fazla hoşuma gidiyor. Bu araç herhangi bir hesabıma çıksın direkt zaten o hesaba giriş yapacağım. Başkasına çıksa bile ben satın alırım kesin. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Aslında malzeme niye böyle şeyler veriyor ya? Kaç defadır denedim hala güzel bir şey vermedi ya. Baksanıza 10 tane kutu denemişim. 10 tanesinden bile 10 tane güzel bir şey çıkmadı. Şansa niye vermiyor yahu bu? Bakalım bu sefer ne çıkacak? Hah, yine aynı. Bunu biraz daha deneyeceğim. Eğer güzel bir şey çıkmazsa zaten bırakacağım. Zaten 11 gün var. Bakalım bu sefer ne çıkacak, vallahi merak ediyorum. Herhangi bir silah bir şey verse de iyi. Yine de hiçbir şey vermiyor. Umarım güzel olur ama bakalım. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.